Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün size ses bilgisini anlatacağım. Ses bilgisi konusu ünlü ve ünsüz harfler olmak üzere ayrı şekilde kullanılmıştır. Ünlü harfler düz ve yuvarlak ünlülerin kalın ve ince olarak belirlenmesiyle tabloya baktığımızda rahatlıkla bunları görebiliriz değerli arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir baktığımızda ünsüzlerle ilgili sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzler olmak üzere tablomuzu detaylı bir şekilde incelersek herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar burada ünlü düşmesi, iki heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ikinci hecelerindeki dar ünlüler düşer. Örneklere dikkatle bakalım arkadaşlar. Mesela beyin kelimesi i ünlüsünü aldıktan sonra beyni şeklini almıştır. Akıl kelimesi ımı ekini aldıktan sonra aklımı şeklini almıştır. Karın kelimesi karnı şeklinde, omuz kelimesi omzu şeklinde olmuştur. Örnekleri daha da fazla çoğaltabiliriz değerli arkadaşlar. Mesela şöyle baktığımızda şehir kelimesi i aldıktan sonra şehrim şeklini almıştır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bir sonraki başlığımıza geldiğimizde ünlü daralması. Ünlü daralması Türkçe'de son hecesinde AE, son sesi AE olan ünlülerde yor eki geldiğinde bu sözcük A veya E ünlüsüne dönüşür. Örneklere baktığımızda arkadaşlar burada püf nokta A veya E ünlüsünü bulmak arkadaşlar. Bekle fiili yor aldığında bakın burada E'dir. Ne şeklini almıştır? Bekliyor. Aynı şekilde ağlamak fiili yor ekini aldığında ağlıyor. Yani kelimenin ilk haline baktığımızda arkadaşlar bakın burası çok önemli. Kelimenin ilk haline baktığımızda anahtar olayımız A veya E ünlüsünü bulmamızdır. Mekmak getirmeyelim arkadaşlar. Çünkü örnekleri incelediğimizde şöyle bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela şu kelimeyi yazdığımızda arkadaşlar burada daralma olmaz. Bu kelimenin kökü bindir arkadaşlar. Bin kelimesi, yani sonunda A veya E'yi yakalayamadığımız için burada daralma olmaz diyoruz. Örneklere baktığımızda sula, söyle, yapma, gitme. Yor geldiğinde de hepsinin olduğu şekli hep birlikte görüyoruz değerli arkadaşlar. Bir sonraki başlığımızda ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşamasında PÇTK ile biten kelimelere B, C, D, G'ye dönüşmesini görüyoruz arkadaşlar. Amaç kelimesi örneklere baktığımızda amacı, kitap kelimesi kitabı şeklini almış, topaç, topacı, kağıt, kağıdı, beşik, beşiği. Daha sonra arkadaşlar mesela bakalım buraya. Mesela kelimenin kendisi sonuçtur arkadaşlar. Fakat Biz bunu yazdığımızda sonucu şeklini alırız. Yani burada kelime yumuşamaya uğramıştır. Bu şeklini almıştır. Yumuşama kelimenin kendisinde olur değerli arkadaşlar. Yumuşama olduğunda kelime kendini bırakacaktır. Diğer bir başlığımız ünsüz sertleşmesi. Fıstıkçı şahap dediğimiz, diyebildiğimiz harflerle biten Türkçe sözcüklerde C, D, G ile başlayanlar Ç, T, K'ya, K'ye dönüşürler arkadaşlar. Burada dikkatlice bakıyoruz. Savaş kelimesi savaşçı şeklini almış. Bitkin, silahda dememiş de silahta demiş. Örneklere dikkatle bakın arkadaşlar. Yastıkta, yastıkta, çoraptan, çoraptan şeklini almış. Hedefde, hedefte şeklini almış. Şimdi burada bir önceki başlığımıza gittiğimizde şöyle şunu öğrenmiştik. Yumuşama kelimenin kendisinde olur. Benzeşme kelimeye gelen ekte olur arkadaşlar. Şöyle şu köşeye şöyle bir hatırlatma yapacak olursak mesela şöyle bir yazalım arkadaşlar. Mesela kebabı çok severim diyorsunuz, kebabı. Bu kelimenin eski hali kebaptır değerli arkadaşlar. Yani kelimede bir ne söz konusu? Bir yumuşama söz konusu. Fakat şöyle baktığımızda arkadaşlar, mesela kebapçı Cihan dediğimizde arkadaşlar, burada baktığımızda kelime hala kendini koruyor. Buraya gelen ekte problem var. Burada da arkadaşlar sertleşmeyi rahatlıkla görebiliriz. Bir sonraki başlığımızda arkadaşlar ünsüz türemesi. Buradaki olay şudur arkadaşlar. Mesela baktığımızda tanım olarak ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında yardımcı fiil kullanılırsa sonundaki ünsüz bir tane daha artıyor arkadaşlar. Örnek verelim. Şuradaki bir örneği buraya alalım arkadaşlar. Mesela normalde kelimemiz budur arkadaşlar. Bu şekildedir. Hissetmek diyemeyeceğimiz için buraya bir tane daha ünlü geldi, ünsüz geldikten sonra hissetmek şeklini almıştır. Örneklere baktığımızda bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha örnek biz yazalım isterseniz. Şöyle zannetmek örneğini verdiğimizde rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili kitaplardan bol bol soru çözüp konu üzerine, soru üzerinde görürsek daha da güzel olur. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.